Sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde öğrenme, öğretme ve öğretim başlıklarını ele alıp bitirmiştik. Sıradaki dersimizde sistem olarak eğitim konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olup videolarını beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi kağıdınız kaleminiz hazırsa dersimize geçelim. Sistem olarak eğitim, öğretim sürecinin öncesini, öğretim sürecinin kendisini ve sonrasını ifade eder. Dört temel öğesi vardır. Bunlar girdi, işlem, çıktı ve dönüttür. Girdi, öğretim süreci başlamadan önceki süreçtir. İşlem, öğretim sürecidir. Çıktı, öğretim sürecinde ortaya çıkan üründür. Dönüt ise öğretim süreci hakkında verilen geri bildirimdir. Şimdi bu kavramları mini bir hikaye ile tek tek ele alalım. Hikayemizin kahramanı Ahmet olsun. İlk başlığımız girdi. Ahmet'in yolun kenarından okulu gözlediğini düşünün. Ahmet'in gördüğü okul binası, okul bahçesi, spor salonu, oyun alanları, öğretmenler, öğrenciler, diğer personeller sistem olarak eğitimin girdi öğesidir. Ayrıca girdi, sistemin hedefini gerçekleştirmek üzere dışarıdan alınan ve gerekli olan her türlü malzemeyi, araç gereçleri, yatırımları kapsar. Şimdi Ahmet'in okula girdiğini ve sınıfına geçtiğini düşünün. Ahmet'in sınıf içi yaşantıları, öğretmenleriyle ve arkadaşlarıyla ilişkileri, öğretmenlerinin ders anlatım biçimi, öğretmenlerin kullandığı teknikler, yöntemler sistem olarak eğitimin işlem öğesidir. Kısaca işlem, hedef davranışları kazandırmak üzere işe koşulan her türlü emek, araç, gereç, fiziksel, duyuşsal ve zihinsel etkinlikleri kapsar. Çıktı ise Ahmet'in girdiği yazılılar, yazılı sonuçları ve aldığı karnedir. Kısaca Ahmet'in okul başarısı çıktıdır. Evet, Ahmet geldi, okulu gördü, sonra eğitime başladı, sonra sınavlara girdi, sonra başarılı bir şekilde mezun olup diplomasını aldı. İşte mezun olan Ahmet'in okul sonrası yaşantısında başarılı olup olmadığını denetlemek dönüttür. Dönüt öğesinin en önemli faydası sistemin işleyip işlemediğinin kontrolünü sağlar ve bu sayede eksik noktalar düzeltilebilir. Evet, sistem olarak eğitimi anladıysak şimdi de sistem türlerine göz atalım. 3 tane öğesi vardır. İlki açık sistem, bir öğretim sisteminde girdi, işlem çıktı ve dönüt öğelerinin hepsi varsa sistem açıktır. Bu aynı zamanda çağdaş eğitim sisteminin şartlarından biridir. Bir diğer öğede yani yarı açık sistemde girdi, işlem ve çıktı varken dönüt yoktur. Zaten dönütte olsaydı açık sistem olurdu. Kapalı sistem ise dönüt öğesinin hiçbir şekilde olmadığı, girdi ve çıktı süreçlerinin de olmadığı ya da eksik olduğu sistemdir. Ekstrem durumlarda karşımıza çıkar. Örneğin en son ülkemizde yaşanan 6 Şubat depreminde okullarda eğitime ara verildi. Çocuklar, öğretmenler haliyle okullara gidemediler, ders işleyemediler, yazılılar yapılamadı, bu nedenle çıktı ve dönüt öğelerinden veri alınamadı. Tekrar edecek olursak kapalı sistemde dönüt asla yoktur, girdi ve çıktı belli belirsizdir.
Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde Posner'in program boyutlarını ele alacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.